Bir şey almaktan vermek daha kıymetli. Merhaba, ben Japonya'da yaşayan normal Japon ama her gün Türkiye'yi çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü mutfakta nar ekşisi, pekmez, salça var. Bir de kırmızı mercimek, bir de bulgur var. Sumak, pul biber, kimyon, çay da var, bar da var. Bunlar hepsi arkadaşından, arkadaşının ailesinden aldığın hediye ve bugün bir tane pekmez bitirdin. Bunu yerken normal marketten aldığından değildi. Onları verdiğin vakit, emek düşünerek çok güzel olduğunu hissediyorum. Ben getirdiğin kadardan daha fazla bir sürü şeyler arıyorum. Her gün sadece teşekkür ediyorum. Ama onların yüzü o kadar güzel gülüyor ki. Bir şey almaktan vermek daha kıymetli, daha mutlu olacağım diye öğrendim. Ben de çevresindeki arkadaşlarına bir şey verebiliyorsam bunu vermeye çalışıyorum. Hem bana güzel malzemeler verdi hem de hayatın ders verdiniz. Yine de çok teşekkür ederim. Buna saklanıyorum. Sonra bir şey yarar diye. Türk annesi gibi. <laughs>